Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye tarihinde ilk olan bir kutu açılımını yapacağım. Bir sunucu bir de storage açacağız. Arkadaşlar sunucumuz burada, storage'ımız da burada. İkisi de Dell'in. Önce sunucudan başlayalım açmaya. Evet, sunucuyu yan yatırdım. Hadi başlayalım bunu açmaya. Şimdi sizlerle beraber açalım. Şöyle. Şöyle giriyoruz. Girdi. Bu taraftan alıyoruz. Şuradan şöyle açıyoruz. Evet. Bakalım içinden neler çıkacak sunucumuzun. Şöyle açıyoruz. Evet. Bir adet buna ne deniyor biliyor musunuz? Hakan ne deniyor sen söyle bakalım.
Ee, ön kapak için güzel görünmesini sağlıyor. Ya olması gerekiyor değil mi?
Aynen. Bir ismi var da ben de unuttum onun ismini.
Unuttum ismini.
Şöyle bir parça. Bu ön kapağın güzel görünmesini sağlıyor.
Bayağı bir çıkmış.
Ya çok böyle bilindik bir ismi vardı aslında. Biz sürekli kullanıyorduk onu. Yani ön kapak. Bu sunucunun daha güzel görünmesini sağlıyor. Bu bu arada arkadaşlar metal, plastik değil. Şu kısmı plastik.
Metal.
Şu kısmı metal. Alüminyuma benzer bir malzeme. Şurası da metal. Yani güzel bir malzeme. Bunu kenara alıyoruz. Bu arada az önce dediğim gibi Türkiye'de bir ilk. Hatta bunda şöyle bir parçası da çıkıyor. Sıkmak için bu da. Kurulumunu da beraber yapacağız bu arada. Bakın şöyle. Bu da bunun bir parçası. Böyle sıkıyorsunuz buradan. Taktıktan sonra. Evet, parçamız düştü. Onu da alalım.
Kaybetmeyelim parçayı. Şuraya koy istersen tekrar.
Bunu yerine koyalım. Şimdi diğer parçasına geliyoruz. Bir adet güç kablosu. Bakın bu uzatma güç kablosu. Şöyle göstereyim. Bu da aynı şekilde uzatmak için kullanılan güç kablosu. Bunu da şöyle kenara alalım. Burada bakalım nelerimiz var başka. Ben de ilk defa bir sunucu kutu açılımı yapıyorum. Daha önce kutu açılımı yapmamıştım. Bakalım başka ne varmış. Ben yanlış yerden açıyorum sanırım. Şuradan.
Jiletini sökmek yok mu?
Ha, şuradan açmamız gerekiyor. Bakın bunu şuradan şöyle açmamız gerekiyor. Bandrolünü bu arada ilk defa biz açıyoruz. Evet, bu şeyi S F P'leri. Ee, S F P modülü ama hangisini bilmiyorum. Fiber için mi yoksa storage bağlantısı için mi? Onu bilmiyorum. Üzerinde de şey yazmamışlar. Kaç gigabit olduğu yazmamış. Şu kutusunda belki yazıyordur. Bakalım. Burada da yazmamış. S F P iki tane. Bunlar muhtemelen on gigabit. Ya, ya on gigabit ya da on altı gigabit. Başka alternatifi yok. Bunu da kenara veriyoruz. Şunu da şuradan açıyoruz. Zaten düz çizgi koymuşlar. Şöyle. Bunu da buradan açtım. Şöyle geliyoruz. Bunu da buradan açıyoruz. Bunda neydi? Intel'miş bunun markası. Üzerinde Intel yazıyor. Bilmiyorum okunuyor mu? Okunuyor mu Hakan?
Okunuyor.
Şunu da kenara alalım. Şimdi gelelim. Bunlar muhtemelen şeyidir. Kabinet montaj aparatları olabilir. Zaten üzerinde ne yazmışlar?
Şöyle yazısını okutturalım. Kitlere, montaj kitleri. Şöyle okunuyor mu bilmiyorum ama. Bu arada kutunun üstüne basacağım yani, yapacak bir şey yok. İş ayakkabılarımla beraber. Bu da montaj kitleri. Şöyle bunları da açalım sizlerle beraber. Şu an görünüyor mu? Şöyle montaj kitini de açıyorum. Evet, kızaklarımız var. Sunucu kutu içeriği. Daha önce Türkiye'de gördün mü Hakan böyle bir içerik?
İlk defa gördüm.
Şunlar da böyle, ben de görmedim. Daha önce açan olmamış. Bir iki yapalım dedik.
Cırt onlar.
Umarım bundan sonra arkadaşlar açar. Bunlar da kızı şeyleri. Şunu bir kenara al Kemal. Şunlar belgeleri. Rack Cabin Installation, kurulum için adımlar, Infrastructure. Orada kurulum adımlarını anlatan bir şey var.
Şurada da yapmışlar.
Bu arada bu tarafa doğru veriyorum bütün yönlere. Şöyle göstereyim. Kurulum, kurulum adımları. Burada adım adım göstermiş. Yani çok odaklamamıza gerek yok. Zaten bunu alırsanız o zaman bu da içinden çıkar. Daha sonra böyle kızakları, iki tane kızağı var. Bunları çıkartıp incelemeyeceğim. Kurulumu, kabinete montajını ayrı çekerim. Kabinet montajını. Bunlar Kemal kenara alalım. Şimdi gelelim diğerine. Bu arada şu çek, bitir şimdi. Başka neler varmış? Bu ne ya?
Ana, boş.
Ana boş çıktı.
Üç tane şey koymuşlar. <laughs>
Muhtemelen o parçalar bunun içinden mi çıkıyor bilmiyorum ki. Burası boş çıktı. Zaten açık kalmıştı bize. Parça eksik çıkabilir arkadaşlar. Evet, bunun kabinete montajı yapılmış herhalde. Bakalım da bir. Umarım yapılmamıştır. Tut bakalım o.
Öyle bir açılıp kesmedi elinde.
Şuradan, şuradan tutsana ha. Gelin şuradan, şuradan. Şimdi şu kutuyu Kemal alttan çeksen mi kardeşim? Şimdi Hakan'la Kemal'e tutturuyorum. Masada inceleyebileceğimiz bir ürün olmadığı için arkadaşlar şu an tutuyor. Şimdi sizlerle beraber portlarını inceleyeceğiz. Hem de Hakan Kemal öğrenecek. Siz de bu tarafa bakabilirsiniz Hakan Kemal. Şimdi şu portlardan başlayalım. Bu taraftan şöyle gidelim. Değil mi? Zor olandan kolaya doğru gidelim. Şurada bakın şeylerimiz var. S F P'lerimiz üstünde takılı kalmış. Bunlardan iki tanesi e, storage'ın bir kontrolörüne gidecek. Toplamda bunlar on altı gigabit'tir. F C kart diye geçiyor. Yani storage'da sunucu bağlantısı olacak ya. E, storage'da iki tane bağlantısı olacak. Çünkü storage'da ne var abi? Çift kontrolörü var. İki bağlantısı olacağı için burada bu şekilde S F P kartlarımız var. Bunun çizimini daha sonra yaparım. Yani burada S F P'lerimiz üzerinde takılı olarak gelmiş bu modüller. Bakın şöyle biraz daha yakınlaşıp gösterelim.
Daha sonra ne var? Bu arada iki kişi zor zapt ediyor Deyusu.
Ağır ya.
<laughs> Boğa, boğa gibi iki kişi zor tutuyor yani böyle. Bayağı da bir ağır sunucu. Şimdi burada da bir tane e, idrak port var. Burada bakın I L O ışığı var. Bunun hangisine bağlı olduğunu gösteriyor. Mesela önden bağlandınız diyelim. Bunun göstergesi. Burada bunların hepsinin ayrıntısına girelim. Konsol portu. Bu monitör bağlayacağınız bir port. Yoruldunuz mu çocuklar? Burada bir adet monitör bağlamak için V G A portu. İki tane U S B üç sıfır. Burada iki tane fiber var ama bu ne? bir gigabit fiber. Şöyle de iki tane Ethernet portu var. İki tane fiber Ethernet var. bir gigabit güç bağlantı yuvası. Bakın buradan çıkar yerinden. Şöyle modülerdir. Az geri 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 geri. Bu modüler olduğu için böyle yerinden çıkar. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle çıkartıp şöyle bakabiliriz. Dell'in.
seksen Plus Platinum.
Evet, seksen Plus Platinum. Hakan direkt gördü. Platinum iyi mi oluyor Hakan?
Tabii en üst seviyedeki güç verimliliği.
<laughs>
Yani Platinum oldu mu sağlamdır o güç kaynağı.
yedi yüz elli volt. Bunu yerine koyuyoruz. Oturdu. Buradan bir tane daha çıkartıyoruz. Bu da yedi yüz elli volt. Hani biri bozulduğunda diğeri devreye girsin diye.
Şey de güzel olacak.
Şunu da yerine koyuyoruz. Onun dışında ne var burada gösterebileceğimiz? Bir şey kalmadı. Zaten şunların şey bağlantısı için olduğunu söylemiştik. Sunucu ve bu sunucumuzda storage arasındaki bağlantı. Şöyle yan tarafını çevirelim. Yan taraftan gidelim. Gidelim. Bakın burada kızakları monte edeceğimiz yer. Şöyle uzaktan biraz daha alalım. Rahat bir şekilde. Sen de şöyle geçersen Hakan. Gördüğünüz üzere. Biraz daha geri gidelim. Kemal perte çıktı. Tamam, bırak Kemal. Şimdi ön tarafına geçelim.
Şöyle döndürelim. Tut kemer tarafı.
Yani böyle e, kasa gibi değil, biraz daha zor oluyor incelemesi. Bakın şunları şey için kullanıyorsunuz çıkartırken. Şuradan çekiyorsunuz, buradan çekiyorsunuz. Bu şeyi, kızakları boşa alıyor şu. İki tane vardır. Bir tanesi buradadır, bir tanesi burada. Şöyle kızakları buradan boşa alabilirsiniz. İki tane üzerinde diskle geliyor. Normalde sekiz tane disk yuvası var. iki, dört, altı, sekiz. sekiz disk yuvamızdan iki tane içinde dört yüz seksen gigabaytlık diskimiz var. Ee, yani bunlar şöyle çekeyim, hatta göstereyim o diskleri de. Şöyle Dell E M C S S D arkadaşlar.
S S D mi?
Şöyle gösterelim. Bilmiyorum odakladı mı? Biz zaten storage kullanacağımız için tüm datamız storage'ın içinde duracak. Bunu yerine takıyoruz. Şöyle.
dört yüz seksen gigabayt tanesi.
Hı hı. Devam ettirelim. Şöyle oturtturduk bunu. Buradan da aynı şekilde şöyle çıkartabilirsiniz. Şurada zaten ledleri var. Şu an data yazıyor mu? Ne durumda? Onları görebiliyorsunuz. Bunu da buraya Oturtturalım. Daha sonra burada boşlar var işte. Bunlara da takabiliyorsunuz ekstra. Çıkıyor mu bakalım bu boşlar. Neyse burası, buraya da şey yapıyorsun. Disk plane dediğim bir şey var. Burada sekiz tane disk var ya, buraya sekiz tane disk daha takabiliyorsun. Bakın buraya C D girişi var. C D girişi takılabiliyor. Yani disk plane. Toplamda buna yirmi dört tane takabiliyorsunuz disk plane'lerle. Bunu RAID kart destekliyorsa. Burada modeli yazıyor. Şöyle kaldırın isterseniz çocuklar.
Kemal o ön, arkadan kaldır şuraya doğru. Gözüküyor mu?
Arkadan bir...
Öne doğru, öne doğru.
Tamam, zorlamayın arkadaşlar. Şöyle ben tripodu yaklaştırayım. Bakın. Dell E M C R üç yüz kırk. Sunucumuz bu.
R yedi yüz kırk.
R yedi yüz kırk PowerEdge. Şurada ne var? U S B bağlantımız var. İki tane. Şöyle gösterelim onları da. V G A portumuz bulunmakta. Onun dışında şurada bir de bakın şey var. Bunu servis tak şeyi o. Çıkması gerekiyordu bunun yerinden. Niye çıkmadı? Burada da güç düğmesi var arkadaşlar. Arkadaşlar sunucumuz bu şekilde. Ben videoyu burada bitireceğim. Artık sunucuyu da gördünüz. Fiziksel olarak sunucu bu işte ya. Fiziksel olarak kutu açılımını yapmış olduk. Pek belki profesyonel anlatamadık ama elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Yani ortamımız biraz da ofis ortamı olduğu için hızlıca kutudan çıkartıp hem arkadaşlara hem size göstermek istedim.
Bir şey yapmıyor.
Bunun adı da şeydi ya bak, hep front bezel. Değil mi?
Evet, aynen.
Aynen öyle. Şunu da önüne koyuyorsun şöyle. Şöyle göstereyim. Ya kurarken falan zaten bunun ayarlarını üstüne yapılandırmasını falan yaparken ekran görüntülerini alıp onun üzerine anlatacağım. Zaten bunun hem kabinet montajını hem de şeyini anlatırken daha ayrıntılı görürsünüz. Kendinize bakın. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Hatta şu videoyu bitirmeden önce bir içini açalım ya. Abi sunucuyu çıkardı da bir içini açmadın diyebilirsiniz. Şöyle içini açalım bakalım. Neler var içinde size gösterelim. Şöyle bir şey var. Çeltiği hemen çeviriyorsunuz. Al bakalım Hakkı. Hakkı çiçek. Evet, cihazımız böyle. İçinde nelerimiz var?
Birinci işlemci, ikinci işlemci.
Dur Hakan. Önce şuradan bakın, kartlardan bahsedeyim.
Hemen hemen tamam.
Bakın şunlar fiber kartlar. H B E kartı ve fiber kartlar. Şunların ikisi. Şu alttaki zaten anakart. SATA portlarımız var. Tüm şeye takılma diye. C P U bir, C P U iki. C P U ikimiz burada. Zaten Hakan az önce bahsetti. Şunlar Ethernet kartlarımız.
P C I Express'e takılıyor direkt.
Aynen öyle. Şöyle biraz yukarı alalım. Burada bakın soğutma modüllerimiz bulunmakta. Şöyle onu da gösterelim. Şuradan bunları böyle elle çekiyorsunuz. Hatta bunun bir sırası olabilir. O yüzden sırasına göre şey yapacağım. Şöyle bunu buraya koyalım. Ya da şöyle koyalım. Bir. Yani bunlar modüller şey arkadaşlar. Şöyle fanlara. Yani birisi bozulduğu zaman tutup çekebiliyor, değiştirebiliyorsunuz.
Şöyle modüler fanlarımız. Şöyle modüler. Tamam, geri takalım. Bu kadar açtığımız yeter burayı. Zaten bunlar şey, uçak gibi ses çıkarmasını bunlar sağlıyor. Cihazı ilk çalıştırıyorsunuz ya, cihaz uçak gibi çalışır. İşte bunların sayesinde. <clears throat> Şimdi
Dikkat edelim de.
şurayı da açacağız. Var mı kanıtlanan bir yer? Burada RAM'lerimiz var arkadaşlar. Şu an bunda yaklaşık yarı yarıya boş RAM slotu var. Kaç tane RAM slotumuz var? Onları sizlerle beraber sayalım. İki tane burada boşta var. Ee, toplam slot sayısını saymadan önce RAM sayımızı sayalım. bir, iki, sekiz tane RAM olması gerekiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı otuz iki. Yani iki yüz elli altı gigabaytlık RAM'imiz var. Boşta kalan slot sayımız kaç? iki burada var. iki de burada dört. iki burada altı. dört de burada on. on iki. on iki, dört de burada on altı tane boş slotumuz var. sekiz de dolu. Ne yaptı? yirmi dört slot RAM takabiliyoruz. Yani,
Maksimum bir terabayt mı acaba?
yani maksimum bir terabaytın üstündedir muhtemelen. C P U birin burada soğutma şeyimiz var. Bu soğutucu kısım. Ee, biliyorsunuz metal. Bunun üzerinde zaten fanlar yok. Çünkü üzerinde kapak var ya, fandaki havayı bunun üzerine geçiriyor. Arkadan da havayı çıkartıyor. Diğer C P U'muz da burada. Bunun dışında neyden bahsedebiliriz Hakan burada? Ee, şurada bir güç kaynağı yuvamız var. Güç kaynaklarının burada olduğunu söylemiştik. Ki çıkarmıştık güç kaynaklarımızı. Hakan çekebilirsin güç kaynağını istersen. Bir gösterelim onu da.
Şu dakikada bir gösterelim.
Pinlerine dokunma. Elinde statik elektrik varsa her yere dokunmamaya dikkat edelim.
Bunlar kolay kolay bozulmaz da.
Aynen öyle. Zaten gördüğünüz gibi platinum sertifikalı.
Bir sürü sertifikası vardır akım korumaya karşı.
seksen plus diyorsun.
Aynen.
Evet. Şimdi iki tane de görmüş olduğunuz gibi güç burada. Yani, e, P S U'larımız.
Burada şey var.
Kondansatörler mi var diyoruz?
U S B üç sıfır herhalde.
Ha, burası U S B üç sıfır. Buraya da U S B bağlantısı yapabiliyorsunuz ayrıca.
SATA bağlantısı var. SATA A B.
SATA var çünkü sekiz tane SATA'ya kadar bundan destek var şu an. RAID şey nerede bunun kartı? RAID pili mi kartı mı ne oluyordu? O da şu alt tarafta olabilir.
Burada bir yerde olması gerekiyordu.
Disk, disk bileğini zaten şunun altında. Şunu şöyle koyalım. Şu tarafa doğru. Yani bunda yirmi dörtte kadar disk desteği var. Zaten şurada gösteriyor. Şöyle disk desteğini gösteriyor bakın. Şu an sekiz slot. Yani, e, iki buçuk inç de takabiliyorsunuz buna sekize kadar. Cihazımız bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yani sunucumuzu incelemiş olduk. Fiziksel olarak sunucu bu. İçindeki RAM'leri, C P U'ları, e, fiber kartları, H B O kartları, onun dışında Ethernet kartını, Ethernet fiber kartlarını görmüş oldunuz arkadaşlar. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.